Merhabalar arkadaşlar, Fitness Game Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız geçen oyunda bayağı bir şey yapmıştık arkadaşlar. Malzeme falan almıştık. Malzeme almıştık ve ikinci bölümden devam ediyorum arkadaşlar. Neyse. Önce önce birkaç malzeme daha alacağım arkadaşlar. Çünkü eşyalarımız bitmiş, bir saniye. Bundan bundan bir dört tane satın alıyorum. Bundan da bir beş tane satın alıyorum. Paramız bayağı bir biriktiğinde bir şeyler almayı planlıyorum artık arkadaşlar. Ne alabiliriz şu an burada? Vitamin elma aroması. Bunu almıştık daha önce. Ne alayım? Ee, protein barı. Evet. Protein çikolatası gibi bir şey bu, alalım. Ee, protein tozu, bundan da bir tane alalım. Aldık mı? Evet, tamam. Satın alıyorum. Evet, gelecek. Geldiğimizde geldiğinde dükkanı da açacağım. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz geldi. Alıyorum hemen. Ee, evet, protein tozumuzu koyduk. Protein tozu almak insanı öldürür mü? Evet. Neredeyse herkesin tartıştığı soru bu amına koyayım. Arkadaşlar öncelikle şöyle diyeyim, protein tozu almak zararlı değil yani, korkmayın. Saçma sapan protein tozunda korkanlar var amın. Şimdi dükkanımızı açabiliriz. Evet. Hadi ilk günden güzel bir siftah yapalım. Hadi baş. Evet bebeğim, başlıyoruz. Evet, çok güzel bir hanımefendi yine geldi. Bir saniye. Bir saniye, hemen geçiyorum. Bunlar bu arada geçen oyunda hatırlıyorsanız bunlar ne demiştim arkadaşlar? Bunlar bileklikmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne için ben de bilmiyorum. Gel ablacığım, gel ablacığım. Tamam. Alıyorum. Evet. Ne kadar? altı dolar alıyorum sizden. Geldi yine bizim zenci, gel. Gel. Tipe bak, tipine soktum.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Tamam hadi defol. Tamam. Güzel bir para kazandık. Evet. Şimdi önce makineyi tamir edeyim. E, makine diyorum. Bandı bozmuşlar arkadaşlar. Bantla mesela bir bandı nasıl bozabiliyorsun kardeşim mesela. Tamir ediyorum. Evet. Evet, ürünler de bitmiş arkadaşlar. Yeni ürünler sipariş edeceğim. Ya da yeni ürünler sipariş etsem mi bilmiyorum. Evet, sipariş edeceğim. Hemen yeni ürünler sipariş edelim kardeşim. Yine bundan bir tane. Hatta bu sefer iki tane sipariş edeceğim arkadaşlar. Ee, bundan yine iki tane sipariş edelim. Tamam, satın alıyorum. Gelecekler arkadaşlar. Evet. Neyse ben de o arada biraz sabah görüşüsü. Hanımefendi. Bak geçen geçen sefer geçtiniz, bana selam vermediniz hiç. Benimle çıkar mısınız? Evet, yine geçip gitti. Yine beni umursamıyor kardeşim. Beni niye umursamıyorsunuz? Ben insan değil miyim hocam? Evet. Yok yok, sanki dünkü hanımefendi buydu. Yok. Bu da dün karşımdan geçmişti. Hanımefendi niye ben çok mu çirkinim? Hey geçip gidiyor. Aa, bak bu da geçip gitti ya. Hocam ne oluyor ya?
Tipe bak, geri zekalı. Yürü. Yürü. Devletin yolunu işgal ediyor pezevenk. Siktir. Neyse. Aa, dünkü arkadaş.
Em celladi hevi.
Ya yürüyüşe bak aman. <laughs> Ne biçim bir yürüyüş lan bu? Bak buna öyle, sana öyle bir çelme takmadılar. Dur ben bir tane takayım. Yok, düşmedi. Hanımefendi, spor yapmak istemez misiniz? Fiziğiniz güzel bir fiziğiniz var. Evet, bu da beni önemsemedi. Bu, hanımefendi, galiba siz benden hoşlanıyorsunuz. Bence bence bu böyle. Yoksa da niye her seferinde gelip buradan geçiyorsunuz? Siz daha demin buradan geçtiniz ama. Ne düşünüyorsunuz? E, neyse geçtik. Ne zaman gelecek ya bunlar, neyse. Evet, bu da bizi umursamadan geçiyor. Geç geç, Allah cezanı vermesin. Ne var bakın bunun içinde? Bunun içinde de protein tozu var. Allah Allah, ben ne oldu ya? Neyse. Gerçi yok. Yeni ürünlerimiz öyle gelecek galiba, bir saniye dur. Şahsen arkadaşlar size bir tavsiyem varsa bu hayatta, eğer spor yapmak istiyorsanız ya da bu işe başlamak istiyorsanız kendinizi asla bekletmeyin arkadaşlar. Bu yapacağınız son hata olur. İnanın bana, yani gerçekten ne spor ne de herhangi bir iş için yok yarın yapacağım, yok öbür gün yapacağım kafasına girmeyin. Direkt yani başlayacaksınız, hemen o an başlayın arkadaşlar. Sonra pişman olabilirsiniz. Bakın mesela yok yarın başlayacağım, yok öbür gün başlayacağım diye diye hiçbir zaman başlayamazsınız arkadaşlar. Size öyle diyeyim. Yani eğer bir iş yapacaksınız hemen o an başlayın arkadaşlar. Bunu hemen aklınıza getirdiğiniz an başlayın. Neyse, neyse bu kısa motivasyon konuşmasından sonra geçiyorum. Hoş geldiniz ablacığım, hoş geldiniz. Evet. Neyse şu an şu an yerimizde duruyoruz. Biraz para kazansam yeni eşya alacağım arkadaşlar ama evet, bir tane lavuk geldi. Ulan bilekliğe dokunmadan bileklik aldı. Bu nasıl oluyor? Bak olmadı, bu bozmuşlar. Hemen e, bozmamışlar pardon. Kirletmişler. Banyo, banyo yapmadan geliyorlar kardeşim ya. Oğlum üç kuşu şey, üç kutu protein tozunu ne yapacaksın ama stok mu yapıyorlar bu yoksa? Neyse. Neyse beni ilgilendirmez, ben paramı kazanıyorum reis. Gelin ablacığım, gelin ablacığım. Siz de stok yapıyorsunuz galiba. Bu ne aman. Gerçi bilmiyorum protein tozunu alanlar ne kadar alıyor arkadaşlar. Bu işi bilenler yazsın, ben protein tozu kullanmıyorum. Yanlış anlamayın, kötü bir şeyden değil, param yok. Şu an üç yüz yirmi iki dolar kazandım arkadaşlar. Protein tozu iki tane kalmış. Bundan bayağı bir yine sipariş edeceğim. Bunlar iyi gitti arkadaşlar yani. Gelip bayağı satın aldılar. Bu arada arkadaşlar sesim fazla iyi gelmiyor olabilir. Ee, yapabilecek bir şeyim yok. Ee, yakında bir hoparlör almayı düşünüyorum. Öyle sesim daha iyi gelecek. Şu anlık iyi gözüküyoruz. Hemen şurayı temizleyeyim yine. Bir saniye.
Bir saniye geliyorum hemen. Gece oldu, günü bitirip yeni eşyalar satın alabilirim artık arkadaşlar. Tamamdır, güle güle. Neyse şimdi önce yeni eşya satın alalım arkadaşlar. Sonra ben şey yapabilirim hemen. Önce lisanslara gidiyoruz arkadaşlar. Ekipman lisanslarından. Şimdi yapacağımız en şu an dumbbell'lı egzersiz setleri arkadaşlar var. Kum torbası. Bunları bunları alıyorum. Evet tamam aldım. yetmiş sekiz dolarım kaldı. Evet bakın aldık arkadaşlar. Şimdi bu e, dumbbell seti yüz yetmiş beş dolar. Kum torbası iki yüz yetmiş beş dolarmış arkadaşlar. Bunları paramız biriktiğinde şimdi alacağız arkadaşlar. Oh shit. Lanet olsun. Bu arada dükkanı açmamışım bak. Dükkan diyorum ama. Oğlum dükkan diyorum lan. Benim nasıl bir kafa yapım var birader. Neyse. Tamam ha, güle güle abi. Evet. Yine zenci abimiz geldi. Ulan bu sapık değil mi? Bak sakın bir kadının yürüdüğünü görmeyin. Terbiyesiz. Birader yüz dolar getirmişsin. iki dolar veriyorsun. Bu nasıl bir mantık ya? Gerçi böyle bakkala gitsen küfreder amına. Bunlar hemen spor yaparken ben şey yapayım. Hemen yerleştireyim. Tamam. Fırlat kardeşim. Tamam. Hemen hemen gece oldu. Hemen. Evet. Tamam hadi. Al kırk yedi lira. kırk yedi dolar. Ne güzel lirası ama neyse. Tamam. Günümüzü bitiriyorum. Tamam. Ürün siparişi edeceğim hemen. İki tane bundan. Kardeşim iki tane sipariş ettim değil mi? Evet. Ee, bir tane bundan alalım. Hani bir tane de bundan alalım. Tamam. Şimdi ciddi para kazanmamız lazım kardeşim. Biraz etrafa bakınayım. Aha. Sakat oğlu sakat geliyor.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşak
Bak kardeş. Çirkin insan diye bir şey yoktur. Ama çalışmamış insan vardır. Sen çalışmadığın için çirkin gözüküyorsun. Sen kardeşim senin de tipin bayağı bozuk gözüküyor. Çalışmayacak mısın? Allah belanı versin. Yürü git. Evet al kardeşim, al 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 al. Tamam kardeşim. Çabuk çok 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 çok. Tamam. Umarım bayağı para kazanırım bu sefer. Ay. He. Bu diz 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 tamam. Evet çok güzel. Neyse şu an her şey tamam gibi gözüküyor. Hemen aç dükkanı. Dükkanı bak yine dükkanı diyorum kardeş. Cahiliyet akıyor be kardeşim, ne yapalım. Ekipmanları aldığımda videoyu bitireceğim arkadaşlar. Vay, işim var arkadaşlar yani. Beni de siz de beni anlayın. Benim birçok işim var yani ben. Zar zor video çekebiliyorum. Hoş geldiniz ablalar. Siz niye birbirinize bu kadar benziyorsunuz? Kardeş misiniz yoksa? Güle güle ablacığım. Gel gel gel. Kılıksız herif gel. Irkçılık yapmıyorum bu arada arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bir saniye hemen temizleyelim.
Güle güle ablacığım. Tamam. iki yüz iki yüz dokuz dolarımız oldu. Şimdi şey alabilirim. Şimdi hemen e, alabilirim dumbbell setini. Alıyorum hemen. Tamamdır kardeşim. Satın aldım. Tamam. Hemen hazır, bir saniye, hazır satın alıyorken bir tane de protein tozu alalım. Güle güle. Gelmez miydiniz? Bu ne? Boş çöp kutusuna çöp atın. Evet. Şu an yapabilecek bir şeyim yok. Ürün bekleyeceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Malzemelerimiz geldi. Gel kardeşim. Ne bu? Protein tozu düşmüş. Tamam. Diz. Tamam. Çok güzel. Fırlat kardeşim. Tamam. Dumbbell setimiz geldi. Aç kardeşim. Tamam. Çok güzel. Bunu nereye yapalım arkadaşlar? Ee, biraz bir saniye dur. Bunu buraya koyayım arkadaşlar. Bir saniye. Tamam. İyi gözüküyor. Tamam. Bunun yerini bir tık değiştireceğim. Bunun bir tık yerini bir tık daha uzaklaştıralım. Tamam. Tamam. Ah, şurası olur. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şu anlık gerçekten bayağı bir şey yaptım. Denemez ama yok, aslında bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Bu sefer gerçekten bir şeyler yaptım arkadaşlar. Hem bayağı malzeme satın aldım, hem hem efendime söyleyeyim bir lisans satın aldım. Dumbbell seti aldım kendime. Bir dahakine de kum torbasını satın alacağız arkadaşlar. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, bu bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, ayrıca kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.